Tarihi mirasımız cehalet ve ilgisizlik karşısında birer birer tükeniyor.
Eloisa Sebaste, Olba Antik Kentleri, Adam Kayalar. Mersin ve çevresinde birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış tarihi kalıntılar var. Ancak atmosferiyle insanı büyüleyen bu eserlere biraz daha dikkatli baktığımızda acı bir gerçekle yüz yüze geliyoruz. Arkeolojik tahribat. Tahribatın en önemli sebebi ise definecilik. Bu gördüğünüz delikler bir dinamit düzeneğinin kalıntıları. Büyük matkaplarla delikler açılıyor, içerisine yerleştirilen dinamitler patlatılarak anakaya üzerine yapılmış tarihi mezarlarda define aranıyor.
Bu tabii ne kadar koyu bir cehaletle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Kayaların içinde para aramak, aklı çalışan, kafası çalışan hiç kimsenin herhalde düşünmeyeceği bir konudur. Ancak bu öyle bir hastalık olmuş ki insanlarda. Söz konusu ana kayaya önce dinamit yuvaları açıyorlar. Bu dinamitleri oralara yerleştiriyorlar. Bazen patlamıyor bunlar ve dinamit yuvaları kalıyor. Bazen de patlıyor maalesef. Adam kayalarda patlatılmış örnekler de var.
Uzmanlara göre kaya mezarların içinde veya arkeolojik alanlardaki kalıntıların herhangi birinde define aramak akıllı bir insanın yapacağı iş değil. Ama cehalet binlerce yıllık uygarlığın izlerini bir bir silmeye, hazine ararken asıl zenginliğimizi yok etmeye devam ediyor.
Bu kabartmalı mezarın tesadüfen öğrencilerimle oraya yapmış olduğum bir gezide dinamit lokumlarının yerleştirildiğini gözlemlemiştik ve bu dinamit lokumları ne yazık ki anakaya delinerek yerleştirilmiş ve bir patlama düzeni oluşturulmuştu. Korint düzenli bu mezarı eğer biz o gün orada tesadüfen bulunmuyor olsaydık bugün hiçbir şeyini görmeyecektik ve jandarmaya haber verdik.
Ancak 2011 yılında yok olmaktan kurtarılan kabartmalı kaya mezar, definecilerin tahribatına sadece 3 yıl direnebildi.
Tarihi alanlarda tahribatın her geçen gün arttığını görmek mümkün. Bundan bir yıl önce görüntülediğimiz tapınak kabartmalı kaya mezarı dinamitle patlatıldı. Kaya mezarından geriye ise işte bu acı manzara kaldı.